Expo Hatay hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Expo Hatay başladı ve son hızla devam ediyor. İnşallah Antakya Defne'nin üstündekini Aralık ayı gibi bitirmeyi hedefliyoruz. İskenderun'u da, Arsuz bölgesini de Kasım ayı gibi bitirmeyi hedefliyoruz. Şu anda Antakya Defne %65'lerde inşaatı ve yapılan işlemlerde, İskenderun %75'lerde. Biz zamanında bitireceğiz. Tabii ki bu pandemi durumu ne olur bilmiyoruz ama biz önümüzdeki yıl 23 Nisan'da açacakmış gibi bu programı yaptık ve ona göre çalışmalarımız devam ediyor. Ama pandemi süreci uzarsa artık Expo Genel Kurulu kararını verecektir. Mesela Dubai'dekini ertelediler, başka bir tarihe attılar. Burayı da ona göre bir dizayn yaparlar. Ama biz zamanında bitireceğiz. Çok güzel oluyor. Hatay'ın özellikle bu geçmişteki 13 medeniyetini temsil eden çok güzel bir mozaik yapıyoruz. Yine 13 medeniyete uygun bahçeler düzenledik 13 ayrı medeniyet için. Bizim bu Uğur Mumcu'da çıkan çok güzel bir 5. yüzyıldaki bir şapel var. O şapelle birlikte mozaik eserler, duvar, mezarlar yaklaşık 10 dönümlük alan içerisinde sergilenecek. Hatay'a ait botanik çiçekler, endemik çiçekler, tıbbi aromatik bitkiler orada sergilenecek. Bir gastronomi sokağımız olacak. Ayrıca çok güzel organik ürünler üreteceğimiz bir mekanımız olacak. Şehir bahçeleri olacak. Eğlence olacak. Güzel bir amfiteyatro yerimiz olacak. 3500 kişilik. Orada her türlü etkinliği yapacağız. Ve Expo bittikten sonra da orası yaşamaya devam edecek. Eğitim, kültür, ticaret, eğlence hepsi bir arada. Antakya Defne'de 250 dönüm, Arsuz'da 100 dönüm gibi bir alanda bundan sonraki süreç içerisinde de canlı olarak bizden sonraki nesillere bırakacağız. Çok güzel bir şey. Ölü toprağa serilmiş gibi şu anda dünyada her yer virüs insanları teslim almış durumda. Görmedikleri bir virüs teslim almış durumda. Ama biz onların o teslimiyetini bitirmek istiyoruz. Virüsün teslimiyetini ve bu güzel organizasyonla da Hatay'ı hem marka kent olma özelliğini potansiyelize etmek istiyoruz. Hem şehrin kimliğini tozlarını alarak bir tarafa atmak, şehrin kimliğini daha yukarılara çıkartmak istiyoruz tozu bir tarafa atarak. Hem de Hatay'ın turizmine, ticaretine, tanınırlığına katkı sağlamak istiyoruz. Yani her alanda Hatay'a katkı sağlayacak büyük bir proje.